Bu texture pack'in orijinal hali kırmızıydı ve işte envanterinde işte normalde hani en sevdiğim renk kırmızı. O yüzden hani dedim ki belki güzel olabilir. Ee, what? Aa, ama yani biraz adil değil mi? Uuu! Oh my canavar, bir dakika, bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Dur dur dur. Bu normal değil. Bu oynayış normal değil ve eğer Smart Pearl atarsam büyük ihtimal hayatımın hatasını yaparım.
Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous.
bir vs bir kaldı. Aa, bunu alırsam eşeğimi alıyorum.
Cause I will not quit, no, because I
What?
want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this.
Aldım.
Don't try to stop me now.
Kazandım oyunu.
Don't try to stop me.